Herkese merhaba arkadaşlar, Öğretmen T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda e, sizlerle birlikte possessive adjectives'leri, yani my, his ve your e, sıfatlarını, aitlik sıfatlarını öğreneceğiz hep birlikte. Hazırsanız başlayalım. Possessive adjectives, yani iyelik zamirleri ismin kime ait olduğunu belirterek şahıs zamirlerine ait alt öğeleri veya nesneleri anlatmak için kullanılır. Ayrıca aidiyet, sahip olma bildirirler ve İngilizce'de zamir, pronoun kadar iyelik sıfatı vardır. Ee, şimdi tablomuzu inceleyelim isterseniz. I, ben, me, beni, my, benim, you, sen, you, seni, sana, your, senin, he, o ama erkeklerde, him, ona, his, onun, she, o, her, onu, ona, her, onun, it, o ama cansız veya da hayvanlarda kullanılır arkadaşlar. It, onu ya da ona, its, onun, we, biz, us, bizi, bize, our, bizim, you, siz, you, sizi, size, your, sizin, they, onlar, them, onları, onlara, their, onların şeklinde e, tablomuzu inceleyebiliriz. İyelik zamirleri tek başına kullanılamazlar. E, iyelik zamirleri asla tek başına kullanılamaz. Kendilerinden sonra mutlaka bir isim gelmesi gerekir. Yani iyelik sıfatları e, bir isimle birlikte kullanılırlar ve isimden önce gelerek ismi nitelerler. En çok aşina olduğumuz cümlelerle bu duruma bir örnek vermemiz gerekirse What's your name? My name is Sue. Bu örnekte your ve my kelimeleri öncesinde geldikleri ismin name kime ait olduğu bilgisini verdi aslında bize. En sık yapılan hataysa bu konuyla ilgili en çok yapılan hataların başında aslında Türkçe düşünerek cümle yazmak veya söylemek geliyor. Aşağıdaki örneği incelersek arkadaşlar durum netleşecektir. Türkçe düşünerek İngilizceye konuşmaya çalışan birisi şöyle bir cümle kurabilir. Hey, this pen is my. Hey, bu kalem benim. Bu cümle kesinlikle yanlıştır ve kesinlikle Türkçe düşünerek konuşmaya ya da Türkçe konuşa, düşünerek yazmaya çalışmamamız gerekmektedir. Görüldüğü gibi my Türkçe'de benim olmak anlamına gelse de cümle içinde bu şekilde kullanılamaz ve mutlaka sonrasında bir isim gelmek zorundadır. This is my pen gibi.
Tekil ya da çoğul nasıl kullanılır isterseniz ona bakalım. İyelik sıfatları ister tekil olsunlar, ister çoğul olsunlar. Önemli olan iyelik sıfatından sonra kullanılan isimdir. Bu isim tekilse eğer sıfat tamlaması tekil işlemi görür. Ama isim çoğulsa bu sıfat tamlaması çoğul işlemini görür. Mesela my book is blue derken benim kitabım mavidir. My books are blue derken benim kitaplarım mavidirler. Yani e, isim eğer çoğulsa bu sıfat tamlaması da çoğul işlemi görecektir. Our teacher is good. Bizim öğretmenimiz iyidir. Our teachers are good. Bizim öğretmenlerimiz iyidir derken tekrar eğer isim çoğulsa sıfat tamlaması da çoğul işlemi görür. Daha fazla örnek vermek gerekirse his school, onun okulu, his girlfriend, onun kız arkadaşı, her car, onun arabası, her house, onun evi, your mother, senin annen, your mistake, senin hatan, our family, bizim ailemiz, our living room, bizim oturma odamız, our teacher, bizim öğretmenimiz, their money, onların parası, their table, onların masası, their television, onların televizyonu, my sister, benim kız kardeşim, my exam, benim sınavım şeklinde daha fazla örnek kurabiliriz arkadaşlar iyelik sıfatlarıyla ilgili. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.